Arkadaşlar nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Haftaya TEO'muz var.
Ben yapmıyorum vallahi, sen yapıyorsun.
Çalışıyor musunuz arkadaşlar?
Bir şeyler yapıyorum.
Testleri çözüyoruz.
Evet.
İyi. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Geçen hafta arkadaşlar asit ve bazlara bir giriş yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi asit ve bazların maddeler üzerinde etkisi hakkında bilgi vereceğim size biraz. Arkadaşlar asit ve bazların bazı gıda maddelerinde etkili olduğunu ve bu gıda maddelerinin beslenmemizde önemli yeri olduğunu öğrenmiştik. Yani biliyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar tahtada bir resim var. Bu resim hakkında fikir üretebilecek olan var mı? Ya da şöyle bir giriş yapalım. Ben üniversite okurken bir Hanife hocamız vardı bizim. Özgün deney yaptırıyordu bize. İnşallah kulakları çınlasın, çok severdik sınıfça. Özgün deneyimizde bir grup arkadaşımız böyle bir deney yaptı. Yani gözlemleriniz ne arkadaşlar bu kavanozların içinde ne olabilir? Neler var? Turşu var. Başka?
O başlıyor oyunu.
Tavuk var bence.
Başka? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Asit ve bazları işleyeceğiz.
Bal var bence.
Ben size gidip turşu, yani ilişkili şeyler düşünelim biraz. Ne olabilir?
Yumurta.
Turşuda da var.
Yumurta olabilir mi?
Evet. Hanife hocam. <laughs> Evet, ne olabilir?
Yumurta. Sirkenin içine yumurta atıyoruz.
Kemik.
Evet, kemik. Aferin Hanife. <laughs> Arkadaşlar bizim bir grup arkadaşımız bir deney yaptı. 3 tane kavanozun içine birinde su var arkadaşlar, birinde sirke var, birinde de kola var. Bu 3 kavanozun içine kemikleri koydular arkadaşlar ve bir hafta gibi bir sürede bunun üstünde gözlemler yaptılar. Ve bunun sonucunda sizce kemiklerde nasıl bir değişim olmuş olabilir?
En çabuk kolada şey oldu herhalde.
Kola da olmuş olabilir.
Sonra sirkede, sonra su. Yok olmuş. Yani şey olmuştur, azalmıştır.
Azalmıştır, aşınmıştır.
Evet. Biz bu kemikleri çıkardığımız zaman arkadaşım o resmi yollayamadı ama bu kemiklerde biraz kolada olan kemiği böyle biraz esneme oldu. Kemikte bir esneme oldu. Sirkedekinde ona kıyasla biraz daha az. Eğer sudaysa çok fazla bir değişim gözleyemedik arkadaşlar. Yine etkisi var ama çok fazla bir değişim gözleyemedik. Şimdi arkadaşlar değişik asit ve bazların tehlikeli maddeler olduğunu söylemiştik. Özellikle bu asit ve bazlar hani düşünürsek eğer et ve kemikler üzerinde oldukça etkili ve ette ve kemikte aşındırmalara sebep oluyor. Şimdi bir de videomuz var, eğer onu izleyebilirsek. Şurada.
Şurada.
Ne yapacağız?
Bunun hakkında soru soracağım, iyi izleyin arkadaşlar.
Bunların üzerine sülfürik asidi dökeceğiz ve bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Hiç beklemeden ben deneyime geçiyorum o zaman. Şimdi bu süngeri kabımızın ortasına yerleştirdim. Yavaşça bu bulaşık süngerinin üstüne asidi döküyorum. Evet. Bulaşık süngeri ne hale geldi? Üzerine asidi dökünce bulaşık süngeri karamelize oldu iyice. Sanki tatlı yapıyormuşuz gibi. Evet. Biraz daha bir dökelim tepkimenin devam etmesi için. Bitmiş tepkime. Bu sefer de kağıt peçete deniyoruz. Peçeteyi böyle kıvırdık, düz bir konuma getirdik. Üzerine yavaşça asidi boşaltıyorum. Görelim bakalım ne olacak. Evet. Peçete eriyor şu anda. Biraz daha dökersem şekli iyice değişecek. Evet, biraz daha dökelim. Çok tehlikeli bir madde olduğu için yavaş davranıyorum. Sağa sola sıçramaması çok önemli. Peçeteye neler olduğunu görüyorsunuz. Asit dokunduğu yeri yakıyor. Şu anda köpürmeye başladı peçete. Evet, dumanları görüyorsunuz. Güzel bir görüntü. İşte bu kadar tehlikeli arkadaşlar. Elinize, kolunuza, bir yerinize gelirse o da böyle köpürür. Tepkime şu anda sonlandı. Tekrar tahta çubukla şöyle bir dokunmak istiyorum. Evet, bu peçete de kömür haline geldi. Evet, şimdi sıra ete geldi. Etin üzerine sülfürik asit dökelim bakalım ne olacak? Elimize, kolumuza, yüzümüze gelmemesinin nedenini şimdi anlayacaksınız. Yavaşça döküyorum etin üzerine.
Arkadaşlar 2 haftadır diyoruz ya, asitler tehlikeli. Doğrudan temas etmemeliyiz. Bakın şimdi özelliğine.
Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama et köpürüyor şu anda. Küçük küçük. Biraz daha dökelim. Daha net görelim aradaki farkı. Evet. Etin üstündeki çürümeleri görüyorsunuz. Asidin dokunduğu yerler beyazlaştı. Değmediği yerler hala kırmızı duruyor şu tarafta. Şöyle daha net göstereyim. Şurası asidin gelmediği yer. Burası asidin çürüttüğü yer. Hala daha çürümeye devam ediyor. Bu tepkimeyi durdurmak için bazı kimyasal yöntemler gerekiyormuş. Ben de onu yeni öğrendim. Üzerine su dökmekle olmuyormuş. Başka kimyasal maddeler dökünce bu tepkime duruyormuş, çürüme. Evet. Eğer bu sülfürik asit elimize dökülürse bu şekilde elimizi
Kapatın.
Slayta geçelim. İkincisi. Arkadaşlar buradan ne çıkarabiliriz?
Asitler tehlikelidir.
Evet Cansu.
Asitler tehlikelidir.
Evet, tehlikelidir. Evet arkadaşlar, mesela vücudumuzda midede besinlerin sindirilmesinde mide asidi önemli değil mi arkadaşlar? Eğer fazla vücudumuza asit alırsak mide hastalıkları bilen var mı? Ne gibi sizce acaba? Hani ülser, gastrit.
Ülser.
Evet, reflü. Eğer fazla, evet asitleri almalıyız ama fazla alındığı takdirde midemizde gastrit, Sümeyye, arkadaşına kalem atma. Gastrit, ülser gibi hastalıklara sebep olabiliyor arkadaşlar.
O da
<laughs> Aşağıda açık vardı bak.
Açık değil.
Şimdi asitlerin canlılar üzerinde etkileri hakkında biraz bilgi sahibiyiz. Ama cansız maddeleri de etki ediyor dedik arkadaşlar. Cansız mesela limonu geçen hafta örnek vermiştik hatırlarsanız. Mermeri doğrudan koymuyoruz. Neden? Çünkü mermerle etkileşime giriyor ve mermeri etkiliyor. Aynı şekilde arkadaşlar bana bir tane baz örneği verebilecek olan var mı? Sabun. Sabunu biz ne yapıyoruz? Bulaşıklarda sabun kullanıyoruz ve bulaşık deterjanları kullanıyoruz. Bazıları da arkadaşlar bulaşıklarda cam ve porselenlere etki ediyor. Ve bu yine bizim için oldukça zararlı arkadaşlar. Peki buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Asitleri metal kaplarda, camları da arkadaşlar, bazıları da cam kaplarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Saklamıyoruz. Evet, şimdi son olarak da şöyle bir şey diyeyim. Asitler ve bazlar sadece arkadaşlar hani nasıl diyeyim söylüyorum. Tek asitler ve bazlar değil, tüm kimyasallar arkadaşlar bizim için zararlı. Bunun için ülkemizde gerçekten mesela önemli şeyler oluyor. Sizde yoktur ama mesela güvenlik önlemleri de önemli bu konuda. Çakmakların üstünde hemen mesela nasıl işaretler oluyor. Sonuna doğru gelsene Simge. Çakmakların üstünde mesela ateşli resmi oluyor. Bunun hani genelde bu bütün ülkeler için geçerli olan bazı şekiller var.
Sonuna doğru
Bir daha geçelim, bir daha geç.
Bitti.
Bir daha vardı sanki. <laughs> Neyse, bazı kimyasallar üzerinde de yine doğrudan güvenlik önlemlerinin işaretlerini görebiliriz arkadaşlar. Ve ben bugün önlük giydim arkadaşlar. Laboratuvara girdiğimiz zaman ilk yapmamız gereken ne arkadaşlar?
Önlük giymek.
Evet. Zaten <laughs> doğrudan. Başka ne yapmalıyız arkadaşlar?
Saçımızı toplayalım.
Güvenlik önlemlerinden bahsedeceğim. Başka ne yapabiliriz?
Saçımızı
Evet, başka?
Tehlikeli maddelerle çalışıyorsak eldiven.
Denersen çıkar.
Evet. Mesela önümüzde bir asit var, doğrudan ben bir o tadına bakayım, alayım, yalayım, öyle bir şey yok değil mi arkadaşlar? Güvenlik önlemlerimizi almalıyız arkadaşlar. Ve genel toplarsak arkadaşlar asit ve bazların vücudumuzdaki zararlarını öğrendik. Çok fazla alındığı takdirde. Doğrudan temas etmememizi öğrendik. Bir tane SBS'de çıkmış bir sorun var. Eğer çözebilecek olan varsa ki eminim hepiniz çözeceksiniz.
Evet.
Haftaya çikolata alayım bari. <laughs> Soruyorum arkadaşlar. Diyelim bir masanın üstünde cam var, damlalık var, kumaş var, mermer var, et var. Bu bir SBS sorusu arkadaşlar. İyi dinleyin. Efe masadaki maddelerin üzerine asit damlattıktan sonra etin, mermerin ve kumaşın tahriş olduğunu, camın ise tahriş olmadığını gözlemliyor. Efe'nin etkinlik sonucu edindiği bilgiye göre aşağıdakilerden hangisini yapması uygun olmaz? Sirkeyi cam şişede saklaması uygun olur mu arkadaşlar?
Olur.
Laboratuvarda çalışırken koruyucu kıyafet kullanması.
Olur.
Tuz ruhu ile banyoyu temizlerken koruyucu eldiven kullanması.
Olur.
Olur. Söylüyorum.
Soğan kesinlikle
Mermer tezgahın üstünde limon kesmesi.
olmaz. Olmaz.
Olmaz.
Çünkü etkileşime girer.
Evet. Bugünkü konumuz bu kadardı.
Yemin ediyorum.
Gerçekten de sayfanın 52. sayfasında, kitabın 52. sayfasında sorular var, eşleştirmeler var. Haftaya onu da yapın. Gelin. İyi dersler.
Teşekkür ederiz.
<laughs>